Sevinç Hanım.
Eh, Kamil Bey.
Evet, derneğin müdür yardımcısıyım.
Ah, hoş geldin Ayşe. Oh, ne tatlı kızsın sen böyle.
Hoş geldin Ayşe. Ben Menekşe. Hadi sana odanı göstereyim. Gel.
Tamam Ayşe, gidebilirsin.
Eh, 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 şu ana kadar her şey yolunda sayılır. Buraya biraz alışsın, eminim çok iyi vakit geçirecek.
Heyecanınızı sizinle paylaşmak isterdim ama kimsesiz çocuklar fazlasıyla çekingendirler.
Evet.
Ve bence bu bir haftalık süre içinde onlara bakmak için böyle sıradan aileler değil, bu konuda uzmanlaşmış kimseler seçilmeliydi.
Bu sözlerinizle bana bir hayli cesaret verdiniz. Teşekkür ederim.
Onun için bana değil, müdürüm Necla Hanım'a teşekkür edin. Hem duygusal hem sosyal açıdan benden daha hassastır.
Belki de o yüzden sizin müdürünüzdür.
Bir hafta sonra gelip Ayşe'yi alacağım. Eğer bir sorun olursa hemen beni arayın. Numaramı biliyorsunuz.
Sizin gibilerin bütün numaralarını bilirim.
Evet Ayşe, şimdi sana bir soru soracağım, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi bir fili buzdolabına üç hamlede nasıl sokarsın? Bir, buzdolabının kapağını açarsın. İki, fili içeri sokarsın. Üç, kapıyı kapatırsın. Çaktın mı mevzuyu? Aç. Sok. Kapat. Anlamadı galiba. Bir de buzdolabında mı göstersem?
Şey, espri zaten yeteri kadar soğuk. Belki Ayşe'nin canı başka bir şey yapmak istiyordur. Mesela oyun oynamak. Oyun oynamak ister misin Ayşe? Peki televizyon seyretmek? Bak Ayşe, biz seninle arkadaş olmak istiyoruz. Ama bunu sen de istemezsen olamayız. Öyle değil mi?
Sevinç Hanım, bu çocuk bizi henüz görmedi galiba.
Bence de. Yanımızdan geçip gitti. Eh, şu konuşan bebeği bulalım. Eminim Ayşe çok sevecek.
Nihayet konuşan bir şey olacak.
İhsan. Bak bu Ayşe. İhsan, bu iş benim için çok önemli. Ee, lütfen çocuğa iyi davran.
Sen nasıl istersen bir tanem. Hoş geldin Ayşe. Bonbon ayıcık yer misin? Allah bu ne be?
Galiba bebeğin yerini bulduk.
Ya kim koydu bunu buraya ya? Korkudan bonbon ayıcık boğazıma takılacaktı. Kalp krizi geçirip ölecektim. Kafam pudingin içine düşecekti.
Ay, Kusura bakma İhsan. Ayşe'ye aldım oyuncak bebek o. Çok da marifetli.
Öyle mi? Neymiş bunun marifeti?
Aa, sev de gör.
Hı, sevelim bakalım. Oo, cice, cice. Allah gitti kravat! Gitti kravat!
İhsan su, su.
He? Biliyoruz herhalde.
Çok komiksin.
Öyle miyim?
Evet.
Sen de çok şirinsin.
Teşekkürler.
Sen bonbon ayıcık sever misin?
Sadece fıllı olanlarına.
Bak fil dedin, aklıma bir fil şakası geldi. Sen bankacı fil bankayı niye hortumlamış biliyor musun?
Hmm, bilmem.
Çünkü hapishaneye girsin diye.
İyi de ters söylediniz.
He? Ne fark eder be, çocuk gülüyor işte.
Hadi yine ıslan.
Olmaz.
Ayşe hadi gel eşyalarını odaya götürelim.
Tamam. Ah.
Ne oldu Ayşe?
Öbür çantam arabada kaldı. İçinde diş fırçam ve pijamalarım vardı.
Üzülme Ayşe. Gidip sana yeni bir diş fırçasıyla pijama alırız.
Teşekkürler.
Bir saate kadar döneriz. Ayşe ile aramızdaki buzları kırdığın için teşekkür ederim İhsan. Biliyorsun çocuklara bir hafta bizim bakmamız benim fikrimdi. Bir aksilik olsun istemiyorum.
Sen beni bilirsin Sevincim. Ben neden bilmem, çocuklarla çok iyi geçinirim.
Zeka yaşınız tuttuğu için olmasın.
Bu hiç komik değil. <clears throat> Evet. Ne yapalım şimdi?
Hadi konuşalım.
İyi fikir. Konuşalım. Gel. Hem konuşalım hem de ben bir yandan pudingimi yerim. Bu benim kahvaltım biliyor musun? Sen de otur şöyle yanıma. Evet. Artık konuşabiliriz. Bu Lucescu sence deplasmanda da üç beş ikiyi uygulayacak mı? Okul nasıl gidiyor?
İyi. Öğretmen bize bir sürü şey söylüyor. Sonra da soruyor. Biz de ona geri söylüyoruz. Yani kusmak gibi bir şey oluyor. Niye yemiyorsun pudingini?
Birden doyuverdim. <clears throat> Tavla oynayalım mı seninle? Biliyor musun nasıl oynanacağını?
Hayır.
Gel öğreteyim. Bak şimdi. Zarları atıyorsun, pulları ilerletiyorsun, tamam mı?
Pullar nerede?
Bunlar pul.
Ama bunları mektuba nasıl yapıştırıyorsun?
<clears throat> O ha. Şey yapıyorsun, sonra da rakibin pulunu kırıyorsun.
Ama bunlar kırılmıyor.
Öyle kır, altmış. Ha. <clears throat> Evet, neyse, evet. Ee, tavladan vazgeçelim. Ee, şey yapılabilir ya. <clears throat> Evet. Barbut oynayalım mı barbut? Sen barbut bilir misin? Hemen öğreteyim sana, gel. Askerde tek eğlencemizdi bizim bak. Önce zarları alıp böyle yere eğiliyorsun. Ondan sonra sallıyorsun.
Duvar mı ediyorsun?
Evet, evet, onun gibi bir şey yani yedi ya da on bir gelsin diye dua ediyorsun. Çünkü üç, beş ya da on iki gelirse ütülürsün, tamam mı?
Ütülür müsün?
Yani yenilirsin.
Ütülmek çok komik bir kelime.
İşte komik duruma düşmemek için ütülmeyeceksin.
Ben bakarım.
Merhaba küçük hanım. Sen Ayşe olmalısın. Benim adım Yorgo.
Sen bu adamı tanıyor musun?
Maalesef. Ne var Yorgo?
<laughs> Merhaba İhsan. Aşağıda havalar nasıl?
Fena değildi güneş tutulana kadar.
Güneş tutuldu.
Evet, sen pencerenin önünde durunca ne oldu, ne istiyorsun?
Bizim yayın evinin bastığı yeni çocuk kitaplarından getirdim. Baskıdan yeni çıktılar.
Ne olmuş? Benim takım elbisem de öyle.
Ne komik adam değil mi?
<laughs> Ya öyledir. Al bakalım Ayşe'ciğim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ayşe, hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor. Haydi yavrum kemik.
Bir bir gelince ne oluyor?
Sen kazanıyorsun.
Yaşasın!
<clears throat> Hadi bakalım, sıra sende.
Haydi yavrum kemik. Altı beş gelince ne oluyor?
Yine sen kazanıyorsun. Hadi devam et. Göster İhsan'a gününü.
Yorgo, kitabı verdin. Hadi canım artık uza.
Peki İhsan. Ama yine geri geleceğim. Ha? Ayşe sana barbut oynamayı öğrettikten sonra.
Yorgo, Yorgo bir dakika. Sana bir şey vereceğim ya.
Neymiş o İhsan?
Bu.
Ha bu senin mi İhsan?
Ee, Ayşe'nin. Bir sarılsana şuna.
Ee? Peki.
Çok tatlı bir bebek değil mi?
Ha.
Ver bakayım.
Çok şirin bir bebekmiş ha.
Ee, bir şey olmadı. Ne oluyor ya? Hani...
<laughs>
Allah senin bebek gibi ya. Aman be.
Geçmiş olsun insan.
Sen de artık gitmiş olsan zıbıdı.
Zıbıdı ne demek?
Zıbıdı değil Ayşe'cim, zibidi demek istiyor.
Hadi canım hadi İzmir marşıyla. Zibidi.
Zibidi ne demek?
Zibidi benim Yorgo amcana taktığım bir ad.
Zibidi çok komik bir kelime.
Öyledir. Yorgo amcan da bayılır kendisine zibidi denmesine.
Bütün sevdiklerine zibidi der misin?
Erkek olanlara evet. Kadınlara zibidiye diyorum.
<laughs> Sen çok komik bir insansın İhsan amca.
Öyleyimdir, üzerinize afiyet. Barbut oynayalım mı?
Ben bakarım.
Öbür çantanı arabada unutmuşsun Ayşe.
Buyurun. Kimsiniz siz?
Kamil Şanver, dernekten.
Hoş geldiniz Kamil Bey, buyurun. <clears throat> Biz de oynuyorduk.
Barbut oynuyorduk.
Barbut mu?
Barbut mu? Bar... Bar... Armut.
Armut mu oynuyordunuz?
Aa, oynuyoruz mu dedi. <laughs> Çocuk haklıyız. Aa, oyuyoruz. Armut oyuyoruz. Armudu oyup oyup içine küçük askerler yapıyoruz. Öyle işte.
İhsan amca sürekli ütülüyor.
Ütülüyor mu?
Gömlek. Çok titizim efendim. Biraz ütülemeden duramıyorum.
Sevinç Hanım yoklar mı?
Ee, alışverişe gitti.
Ne almaya? Rulet masası mı? İhsan Bey, sizin Ayşe'ye iyi örnek olmanız gerekiyor.
Biliyorum.
O zaman unutmamaya çalışın. Allah'a ısmarladık Ayşe.
Güle güle zibidi.
Güle güle zibidi mi?
Ne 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 güle zibidi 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 tipi tip. Güle güle tipi tip. Tipi tip var diye cikletler. Tipi tip içinden çeka. Herhalde sizi ona benzetti, ondan tipinizi benzetmiştir. Tipi tipe.
Sana zibidi kelimesini kim öğretti?
İhsan amca.
Tahmin etmiştim. Hadi bakalım Ayşe, gidiyoruz.
Bir dakika, çocuğu nereye götürüyorsunuz ya?
Geri götürüyorum. Ona daha fazla zarar vermenize izin veremem.
Ama bir de Kamil Bey, biz burada güzel güzel oynuyoruz. Ayş... E,
İhsan amca hala Ayşe gelmedi mi?
Geldi ve gitti Can.
E hani burada bir hafta kalacaktı?
Hı. Zaman ne çabuk geçiyor değil mi?
Ya ben bu çiçekleri ne yapacağım?
Suya koyacaksın Can. Üstüne de bir bardak su içeceksin. Sonra boşalan bardağı Sevinç teyzem benim kafamda kıracak.
Of ya, ben ne şanssızım. Böyle giderse evde kalacağım.
Ben de bu evde kalamayacağım.
İhsan amca, sence evde kalmak mı daha kötü, sınıfta kalmak mı?
Bilmiyorum, bana soru sorma Can.
Peki sence bir kız tanıdıktan sonra mı kaybetmek daha acı? Yoksa tanıyamadan kaybetmek mi?
Can sinirleniyorum ama.
İhsan amca, Ayşe'ye hiç benden bahsettiniz mi?
Evet, zaten ondan kaçtı kız.
Ya İhsan amca, bana bu kızlar konusunda bir yol göster.
Göstereyim Can. Bak çocuğum, böyle dümdüz gidiyorsun. Bu kapıdan çıkınca sola sapıyorsun. Tam karşı daire. Hadi canım. Ne var?